Merhaba, on dört Ağustos iki bin yirmi dört. Hava bugün durdu ve yavaş yavaş lodos başladı. Lodos ne demek? Bulut demek. Denizden gelen nem demek. Evet, geceleri ne demek? Çiğ. Geçen gün söylemiştim. Bundan sonra patlıcan, biber kurutacak olan hanımefendiler o eski Haziran, Temmuz kuruluğunu bulamazlar. Onun içleri nemli olur ve bu defa iyi bir keyif alınmaz. Kıtır kıtır olmaz yani. Kıtır kıtır olması için Haziran, Temmuz sıcağını, poyrazını bırakacağız yani. Böyle asacağız onları. Kıtır kıtır kuruyacak. Kargıda veya ipte. Bu halk evi, halk odaları. İzmir Halk Evi, Halk Odası. Yavaş, yavaş. Yavaş, hemen uçma, hemen uçma. Evet, kamu yararına dernektir. Bakanlar Kurulu kararı on iki dört bin dokuz yüz altmış bir beşe bin altmış altı. Sonra ne yaptık halk evini? Halk evini yalnız bıraktık. Çaresiz bıraktık. Çocuklarımızı ne yaptık? Çocuklarımızı hayalle büyüttük. Macerayla büyüttük. Uyuşturucu, yanlış işler, kumar. Geldik iki bin yirmi dört yılına. İyi miyiz? İyiyiz. Çiçek miyiz? Çiçeğiz. Gonca gül müyüz? Gonca gülüz. Eleştirmek, en son eleştirenler Kars'ta heykel olmuş diyorlar. Ya da o Erivan tarafında veya Gürcistan tarafında. Evet, taş olmuş. Eleştirmek yok. Mübarek günlerdeyiz. Değerli insanlar, mübarek günlerin tadı çıkarılır. Üç aylar var, oruç var, e, Muharrem ayı var, e, Paskalya var, efendim, dini günler var, Cemre var, Hıdrellez var, Kurban var, Ramazan var, oruçlar var. Mübarek günlerdeyiz. Tadını çıkarın lütfen. Çünkü bir daha Allah Celle Celaluhu böyle bir güzellik insanlara yaratmayacak. Kıskandı yani. Kıskandı. Bu günlerin lütfen tadını çıkarın. Bir daha olmayacak böyle günler. İmkansız. Şey diyor arkadaşlar, Londra'dan telefon etmişler bana. O Kraliçe Elizabeth'in akrabaları var. Impossible Sir Nedim diyorlar. Bu halk evleri eşya piyangosu. Bak, biz demek ki eşya piyangosu düzenleyen derneğin yöneticisiymişim ben. Sayın Yılmaz Suvar'a, Avukat Yılmaz Suvar'a, Sayın Gazeteci Mühendis Yaşar Aksoy'a, Avukat Necdet Çolakoğlu'na, onların yönetiminde çalıştım. Hepsine, ölenlere rahmetle, yaşayanlara da uzun ömürler, sağlıklar dilerim. Tuzcuoğlu Kültür ve Sanat Bölümü Ankara.
Sermayedarlar Kokteyl iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş sekiz Pazartesi saat on sekiz, adres Devlet Resim Heykel Müzesi İzmir. Evet, ben böyle davetiye benim evime gelirdi zarfın içerisinde. Ben geçerdim. Sonra görevli olurdu. Görevliye gösterirdim kartımı. İçeri öyle girilirdi. Sonra sonra şey oldu. Ee, bir Ocak. bir Ocak. bir Ocak. Neymiş? bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Evet, gel. Dedem buraya hacı olarak gitti. Allah kabul etsin. İnsanlar ne kadar az. Bak, hacılığa kaç kişi gidiyor? Gemiyle gidilirdi. Ve e, değerli eserler getirdi. Onları bir gün olan birkaç tanesini takdim etmek istiyorum. Hacılıktan gelenlerini. Kefenini zemzem suyuna yıkamıştı. Bana getirmişti. Sonra babam ölünce buradan muhtar dedi ki Nedim uygun görürsen kefeni dedi babana takdim eder misin? Allah rahmet eylesin. Ben de babacığıma takdim ettim. Evet. Bezleri görüyor muyuz? Bezleri, brandaları güneşe ver. Bak şimdi kimin otelleri var? Bu mübarek Kabe'nin etrafında bakın bakalım isimler bir yerden çağrışım yapacak mı acaba diyor e, Cango ve Cunga ve Tunga. Bir bakın bakalım o zemzem suyu nasıl kesti o gökdelenler şeyden, kökten. Evet. Bu nalınlar, nalınlar e, Necati Cumalı'nın annemle beraber aynı köyden, Florna'dan Büyük İskender'in torunları bunlar. Bunlar Karaman'dan giden Türklerin orada karışıp da geri dönenleri. Hepsi aynı Türk. Temsil kolunun edebiyat öğretmeni Musa Küçük ve Özlem Akay rehberliğinde hazırladığı Nalınlar adlı oyunun oynanışına onur vermenizi saygıyla dilerim diyor. İzmir Atatürk Lisesi Müdürü Önder Aydoğdu. Atatürk Lisesi Konferans Salonu otuz dört yetmiş altı Cuma yirmi otuz. Davetiye bir kişiliktir. Evet. Tırlar geliyor. Üzüm satıldığı için. Ama e, röportaj yapsam her sene yapıyorum. Geçinemiyoruz, geçinemiyoruz. Artık geçinemiyoruzlarla röportaj yapmıyorum. Geçinemiyorsam başının çaresine bak. Artık senin için senden başka cop yiyecek insan kalmadı. Meraklıysan cop ye. Meraklı değilsen al başını bir mum yak kafana. on altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altı saat on üç on sekiz Maxim Eğlence Müzikoli Konak. Maxim. Burada Ziraat Odası Başkanı Reşit Kurşun'a karşı liste çıkarmıştım. Böyle e, güzel bir liste çıkardım. O zaman Cuma havasında Menderes'te şey yoktu. E, İzmir Ziraat Odası vardı. Menderes Cuma havası Ziraat Odası yoktu. Orada bir konuşma yaptım. Ondan sonra arkadan yuu yuu nereden çıktı bu yuu öyle bir yu kadrosu var arka taraftan. Adalet Partisi'nin e, delegeleri. yüz üç delege var zaten.
O yıllarda yu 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 nereden çıktı bu? Ondan sonra Hüseyin Övüçen geldi, İzmir Valisi beyefendi. Daha önce anlatmış olabilirim. Güzel bir insan, nezih bir insan, seçkin bir insan. Mikrofona geldi. Nedim Yaşar Gürsoy, Türk köylüsü olamaz. Bu bizim P T T kuponlarımız. Evet. Ha, ben Ziraat Odası'na daha hala kayıtlıyım. Tarım Kredi Kooperatifine kayıtlıyım. Sulama Kooperatifine kayıtlıyım. Tarım Bakanlığı Ç K S'ye kayıtlıyım. Yani yıl iki bin yirmi dört. Bende değişiklik yok. Saygıyla anıyorum ölenleri. Yaşayanlara da şey yaparım yani. Ee, şey, e, burada bir şey dayımın e, kartı ama e, İzmir'de telefonlar altılı. Onu, onu dikkatinizi çekmek isterim. Altılı. Bu Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Esnaf ve Sanatkar Örgüt, Sanat Örgütü yirmi dokuz Mayıs yetmiş altı Cumartesi saat on dokuz Fuar Luna Park Gazinosu'nda tertiplediği eğlence gecesine onur vermenizi saygılarımla rica ederiz. Tertip Komitesi. Davetiye bir kişiliktir. Sevginin gücü hiçbir yerde yoktur. Evet, bu bizim değerli başkanlarımız. Bir daha göstereyim. Ben C H P'ye kayıtlı değilim ama yani C H P'de yönetici olduğum yıllardaki şeyler, çalışmalar bunlar. Bu da on üç Haziran Babalar Günü. Ha, reklam varmış. Boş ver reklamı. Tamam, burada biletler var. Biletleri de boş ver. Tamam. Bu Cumhuriyet Halk Partisi Nedim Yaşar Gürsoy. Evet. Aidat. bin dokuz yüz yetmiş altı. Evet. Kaç yılında partiye kayıtlamışım? Kaçmış yıl? Göremedim. Yani bir diyor, dokuz diyor, yedi diyor, altı diyor gibi geldi bana yani. Size de öyle görünüyor mu orada? Şimdi herkes şey olduğu için iki bin yirmi dört model. Evet. Bizler bir gün bin dokuz yüz yetmiş altıda yayınlanmış şiirim Nedim Yaşar Gürsoy. Eh ulan be. Eh, eh ulan bak. Bak lan bak. Bak güzelliğe bak. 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 Güzel. Fa fi fa sa şi so. Bizler bir gün. Bizler bir gün kardeşim çatlayacağız. Mutlaka hamarat ellerinden atılmış buğday gibi. Tavlık kara toprağın altında önce nemlenip filizlenip, sonra ayaklanıp silkenip ve bizler elbet bir gün çatlayacağız. Ve işte o zaman birdenbire bahar gelecek.
Yani iyi oldu bunu buldum. Hoşuma gitti. Evet, yine bir doktor reçetesi. Dostlar tiyatrosu. Kabare tiyatrosu. Kabare. Dostlar. Kabare. Evet. Genco Arkalı. Saygıyla anıyorum. Bana fotoğrafını imzalamıştı. Siyah beyaz. Yani şimdi e, Çiğli Belediyesi. Değerli başkana otobüs bileti. Büyük Çiğli Belediyesi. Küçük Çiğli değil. Bir de Küçük Çiğli var. Evet. Yukarıda da pul koleksiyonu yapıyorum. Orada postane yeni pulları duyuruyor. Şu, şu pul geldi, gel al diye. Evet, bu ayakkabı. Toplu sözleşme görüşmelerinde ayakkabı verilir. Ondan sonra kolonya verilir, yiyecek içecek verilir. Şerefli bir şekilde yiyecek içecek verilir. iki bin yirmi dört model değil. Layık olduğunu buldu toplum. Hiç heyecanlanma, sıkılma. Ağzımızdan bal damlasın. Aman ha. Bu İşçiler Sendikası'nın bilenti. Bilenti. Sendika. Sendikanın geceleri. Evet, Rıza Silahlıpoda, Halit Kıvanç. Ritim altmış sekiz. Bunlar bizim gittiğimiz çatı. Daha bu fotoğrafların devamı var da. Bu da Yeliz. Yeliz. Şimdi bunların da evet. İlim, Kitap ve Kırtasiye Necati Şengöz. Değerli insan. Çok güzel. Yani kitapçılarla aram çok iyiydi. Tabii hepsi, çoğu öldü. Saygılar sunarım. Park Gazinosu. Yine burada şeylerin içinde. Reklama gerek yok. Şeyleri tanıtacağız diye. Orman Müdürlüğü. Nedim Gürsoy. Ben şey alıyorum. İstikak deniyor eskiden. Yani ormandan gidiyorsun. Yağmurdan sonraki günlerde kesiyorsun. Traktörün varsa getiriyorsun. Yoksa atla getiriyorsun. Bisikletle getiriyorsun. Bu benim delege kartı. Altında ne yazıyor? Bak şimdi, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nden benim mensup olduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin arasındaki uçurum bu altındaki yazıda zaten belli. İlle particilik yapacağız diye bir yeri yükseltmenin, bir yeri aşağı indirmenin, birini övmenin, birini de yermenin yer, zamanı yeri değil. Altındaki yazıyor. Altındaki ne yazıyor? İşçiler, köylüler, gençler. Emperyalizme ve sosyal emperyalizme karşı Cumhuriyet Halk Partisi'nde birleşin. Bak benim delege kartım. iki bir bin dokuz yüz yetmiş yedi. Parti binası, seçim.
dokuz yüz yetmiş yedi. Neymiş? Anti-emperyalist, antikapitalist, antifaşist bir parti. Evet, burada neyim ben? Görünüyor değil mi? Evet, görünüyor. Şimdi kapısından içeri giremiyorsun. Girsen de zaten itibarın yok. Annem dedi bir şey, ne onun adı? Fuarda bir hortum vermediler bahçeleri sulayasın diye. Bu Görmeyenler Derneği'nin bileti. Onlarla çalışıyorduk. Konser kolu. Onlarla yüzde güzel anılarımız var yani. Ah canlarım. Değerli insanlar bunlar. O eski akordeon sanatçıları, sahne sanatçıları, o Görmeyen Dernek, Dernek, Görmeyenler Derneği'ne, öteki diğer derneklerle. Evet, eski bir arkadaşım var Cumavası'nda burada esnaf. O zamanlar C H P'liydi. Şimdi e, şeye geçti. Temiz yerlere gitti. Bu Fatih Seyran Camisi. Biz camiye de bağış yapıyoruz yani. Öyle. Şimdiki gibi bir yeni siyasete bulaştırmış yıllar değil yani. Bak, bağış yapmışım camiye. Şimdi bu, bu, bu makbuzun yarısı olsa ilahi şey yapar insan kendine. Mustafa Başar. Bademli Belediye ve İzmir Köy Kooperatifleri Birliği Başkanı. Belediye Başkanı Mustafa Başar. Sadiye Değer, C H P İl Kadın Yönetim Kurulu üyesi. Bak bu. Bu benim Türk Dil Kurumu'nun aboneliği. Dergiciğim geliyor. Dergim. Nedim Yaşar Gürsoy yazıyor. Öyle. Çamur at, izi kalsın. Öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Kırşehir'i görmek ister misiniz? Kırşehir. İşte arkadaşlarım var Kırşehir'de. Ölenlere rahmet, sağ olanlarla her zaman beraberiz. Kırşehir. bin dokuz yüz yetmiş senesi Kırkpınar şampiyonu, Manisa Belediye Reisi'nin pehlivanı Albay Kardeş. İzmir Başaltı şampiyonu Albay Kardeş. Destekliyorlar böyle belediye başkanları, güçlü kuruluşlar. Destekleyin kardeşim. Cumhurbaşkanlığı güreş müsabakası büyük orta birinci. Evet, değerli burada kartlar var arkadaşlarımın. Çoğu da öldüğü için. bir Eylül Dünya Barış Günü kutlama gecesi. Şimdi ben bir Eylül'le ilgili bir dilekçe verecektim. Evet. Bu el ele. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok ki. Şeker bile yiyemez ki. Kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı teyze, amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler. Dünya barışı için. bir Eylül Dünya Barış Günü kutlama gecesi. Ruhi Su, Sümeyra Çakır, Cem Karaca. Konuk sanatçı Melike Demirağ, Koro, Folklor, Disk, üçüncü Bölge Temsilciliği. Davetiye. Yer yirmi otuz, Savaşan Sineması Tepecik, son durak.
Evet. O sinemalar, minemalar artık bitti. Zaten Ruhi Su'yu pasaport vermedik kendisiyle. Eşiyle, eşi de çok değerli. Ders programları benim. Ah. Şimdi Sema, Sema Sineması, ESHOT ve Türkiye Eğitim Derneği'nde kalmıştım. Erkek öğrenci yurdu bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir evci çıkış düzlemi. Evet, öyle geçerken uğradım. Yok, disiplin disiplin. Birinci kalite. Evci düzgününe çıkıyorsun. İzmir'desin. İzmir'deki yurttan ding mühür. İşte bak o iki katlı. İçinde de şeyi de var. Fotoğrafı var. Ve mühür yeri var, imza yeri var. Eve gideceksin. Şeyden şeye. Bakkallar Derneği Başkanı Aslan. Çok meşhurdur. Benim kartlarım. Çok değerli insandı. Arkadaşımız, kardeşimiz. Çok mücadele verdi. Çok. Bu Mithat Paşa. Kimi öldürüyor? Kapitalizmi öldürüyor. Var mı böyle fotoğraf gördünüz mü? Mithat Paşa'nın hep bak ayağına bastığı yere bak. İlk defa emniyet sandığını kuruyor. Ziraat Bankası'nı kuruyor. Mithat Paşa büyük devlet adamı. Kapitalizmin ayağına basıyor. Basıyor. Ver. Yeni kaydolacaklara ait fiş. Pay kupon. Bir de bu gazeteden de pay kupon almış. Bak Atatürk Lisesi'ne kaydın. Evet. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Sakin sakin. Bunlar değerli bilgiler. Bunların her biri Ali Ulvi Bolel. Bu Kültür Bakanı'nın özel kalem müdürü oldu. Değerli kardeşim, değerli arkadaşım Ali Ulvi Bolel. Pırlanta gibi. Bak Sedat Akman il başkanımız. İki altılı telefonu. Doktor. Bunlar hep insanın tanıştığı zaman gurur duyacağı insanlar. Tanış, tokalaştığın zaman, tokalaştığında böyle insanın morali düzelen bir şey. Ego. yirmi beş kuruş, ego elli kuruş. Bu da <clears throat> özür dilerim, tozlardan, topraklardan, Şirin Evler, Osmaniye, Ali Beyköy falan filan. Bak bir ego. Biletlere bakın. Bak bunların her biri birer hatıra, ders programı. Heh, su getirmiştim. Yetiş su. Taga kitabı. En çok kitap aldığım beyefendi. En çok. Beni o kadar severdi. O kadar. O kadar. Bülent Ecevit için Yeni Umut'a özel demeci seçim yılı takvimi çıktı. Evet. Sonra bu takvimi de sakin bir zamanda takdim edeceğim yani. Takvim var bende. <coughs> Özür dilerim. Tozlar, topraklar.
Dedemin belki bin dönüm yeri orman dairesine gitti. Belki bin dönümden fazla yeri. Komisyona giderdik Narlıdere'de. dokuz numaralı Orman Kadastro Komisyonu Başkanı'nın adresi. Atatürk Caddesi İş Bankası üzeri Narlıdere İzmir. Sağda bir derenin içinde bir bina. Giderdik. Orman dairesi aldı. Bütün o dağdaki yörüklerin yediği dayaklar aklın hayalindir. Aklın hayalindir. Şimdi sakin bir zamanda bu isimleri şöyle gezeceğiz yani. Bunlar hep bizim büyüklerimiz, önderlerimiz, liderlerimiz, İzmir Radyosu sanatçıları. Sakin sakin bunlara böyle bir gün belgeselde yeni bir kitap çıkarsa devam edeceğiz yani. Evet. Sayın Nedim Yaşar Gürsoy, polise gelmeniz rica olunur. Evet. Devrimci olacaksın, sosyalist olacaksın, eylemci olacaksın da polissiz, zabıtasız, mahkemesiz olur mu yani? bin dokuz yüz yetmiş yedi. Gel, ama ne kadar efendi polisler sağ olsunlar. O zaman tabii ince, centilmen rica ederiz diyor yani. Rica ederiz. Bu da bir devrim. iki yüz bir, iki yüz bir. Selamlama için atılmadı Haşmet Behap diyor. Yani dışarıda bir şey var, kalkışma var. Anla diyor padişahım, bitti. Uluslararası Folklor Yarışması'nın yapılacağı Dijon'da Türkiye Onur Kolu olacak. Evet. Bunlarla da ilgili güzel bilgiler var. Ayrı dosyalar. Onları da sakin sakin konuşuruz. Yani Ağustos iyi gidiyor. Eylül de iyi gidecek. Yine bak halk evi şeyleri, kağıtları, yani aidatları. Bu görevli olduğumuz yıllar. Çınar Sineması benim görevli olduğum yıllar. Görevli yazıyorum. Temizliğe bak. Matbaa temizliği, fikir temizliği, kafa temizliği. Ekrem Hayri Gönlügür, C H P Merkez İlçe İşçi Komitesi Başkanı. Bunlarla sendikalarda mücadele. Mustafa Şekercioğlu beyefendi. Şuayb Karyeniç. Bunlar tokalaştığın zaman harika insanlar. Aşık şair Mansur Alyansoğlu. Bak beyefendi. Aşık, şair. Bunlarla yan yana gelmen. Bunlarla aynı ortamı bulunman bile olağanüstü güzel bir şey. Duygu. Evet. Daha burada şeyler var. Yavaş yavaş bunları kamuoyuna anlatacağız yani. Çiğli otobüs bileti, Esot, Tekel. Tekel'in Eşya Piyangosu. Tekel. Tekel Eşya Piyangosu. Nasıl vurdular o şeyi çocuğu? Tekel'dekini tazikli suyla. Ya.
Kop, Köy Kop İzmir Birliği Yönetim Kurulu üyesi Çağatay Kokulu köylerde verilen seminerlerde görünüyor. Bir ay içinde on köy kalkınma kooperatifi Köy Kop bünyesine girdi. Şimdi bu babası bizim burada Mehmet Kokulu ormancıydı. Şimdi birkaç değerli kitap yazdı. Yani burada sadece Çağatay Kokulu diyor. Çağatay Özcan Kokulu. Çünkü dedem, nenem benim şeydi, Gödenceli. Ee, Sayın Kokulu'da e, aynı köydeniz. Nene olarak. Ama aynı köyde. Gödenceli, Gödenceli Ayşe büyük nenem. Dedem Sığır Kuyruğundan. Avni Ece, Nisan bin dokuz yüz elli sekiz. İşçi sınıfımızın bağımsızlık, demokrasi, barış, toplumsal ilerleme ve sosyalizm savaşımında faşist canilerce katledildi. İzmir, şu İlerici Gençlik, İlerici Gençler Derneği İzmir Şubesi. İ G'de orada şeydeydi, ikinci beylerin. Komiser Çık soru yağdırıyor. Devlet tiyatrosu sanatçıları Parkta Cinayet adlı oyunda programa katılacaklar. Bu oyunda Sönmez Atasoy, Komiser Çık, Erhan Gökgücü, Beyazıt Gülercan ve Mehmet Çerezioğlu rol alacaklar. Fotoğrafta tiyatro sanatçıları görülüyor. Yani bu, bu tiyatroya nasıl giderdim ben? Ben önce bunu anlatayım da şuraya bir ayraç koyayım dakika olarak, kimseye sıkmayayım yani. Şimdi bileti aldığım zaman bir hafta önceden veya beş gün önceden Akın Simav, Demokrat İzmir Gazetesi Genel Yayın Müdürü. Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili oldu. Çok çalıştım kendisiyle. Ondan sonra yani burada Brigitte Bardot da var. Onu da zannetmeyin öyle şey. Heh. Gösterelim de başka kısa göstermeden ben göstereyim. Yani. Sonra başka bir gazeteciler ki vay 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 filan. Narlıdere Belediyesi, Kemalpaşa Belediyesi. Bak bilete bak. Kemalpaşa, Sayın Belediye Başkanımız. Kemalpaşa Belediyesi. Şimdi bunu burada ben tamam şurada bir şey yapayım dakika olarak iyi yerdeyiz. Şu piyango biletlerini, belgelerini çıkarayım da bugünlük güzel bir hatırayla kop toparlayayım. Tiyatroya nasıl gidilir? Tiyatronun biletini alırdım ben. Tiyatro biletini bir kişiysem, kardeşimsem veya arkadaşımsa, iki kişiyse veya dört kişiysek ayrı konu. Takım elbisemi, gömleğimi, ütüler şey vardı. Ee, kol düğmesi, düğmeler, pırlantalı böyle, şöyle.
Onlara her şeyi hazırlardım. Kravatımı. Özel kravat koleksiyonum vardı. Gömleğe göre kravat, kravata göre takım elbise. Ona göre ısmarlama ayakkabı. Necati vardı konakta. Çiçekçi değerli arkadaşım. Bir de Şükran, şimdi Şükran e, lokantası ve Şükran e, oteli bakıma girdi uzun yıllar. Değerli bir eser çıkacak, çalışıyorlar. Orada da bir çiçekçi arkadaşımız vardı. Çiçekçi kartımı hemen çıkarırdım. Derdim aracıma sepet. Bir tane lütfen sepet. Cumartesini pazara bağlayan akşam. Devlet tiyatrosuna. Giderdim. Kış, palto, vestiyer. Paltoyu verdim mi hemen ufacık bir bahşiş. Bilete yer gösteren oldu mu? Ayrıca bir beyefendi hemen ufacık bir bahşiş. Otururdum. Teşekkür ederim. Ondan sonra oyun bitti mi? Hemen benim çiçekler sahnenin ortasına gelirdi. Küt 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 küt. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Bugünler geçecek. Ee, Mevlana ile Şems'i bir daha anlatmak isterim. Daha sonra hiçbir şey kalmaz. Ne diyor? Baki olan gök kubbede bir sedaymış. Kedi de geldi bak bize. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Teşekkür ederim. Güzel günler geliyor. Geldi bile. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.